Bebek ünlü kaynıyor resmen. İşte bir yakışıklı daha.
Bebek Parkı'na da uğradınız mı?
Yok. Çok uzun zaman oldu uğramayalı.
Bebek Beach olmuş orası Engin Bey.
Gerçekten mi?
Şu anda herkes denize giriyor orada da.
Denize giriyorlar mı?
Girmez olurlar mı?
Sen de girseydin.
Engin Öztürk, sarışın yakışıklı son günlerde yeme içme işlerine merak sardı. Sosyal medyada sürekli 7/24 yemek yapıyor.
Yemekteki hünerleriniz sosyal medyada çok konuşuluyor.
Seviyorum yapmayı.
Neler Engin Öztürk en iyi yaptığı yemek nedir?
En iyi yaptığım yemek. Taze fasulye. <laughs>
Tabii yapan her şeyi yapar derler. Doğru mu?
Aa yaparım. Bir gün gel ye. Yaparım.
Mutlaka yapalım efendim o zaman.
Yaparım, yaparım.
İster misin yakında bir restoran açmak, paraya para demeden kazanmak?
Gastronomi alanında iyi ilerliyorsunuz ama bunu bir restorantlaştırmayı düşünüyor musunuz?
Yok benim işim var. Sağ ol. <laughs>
O zaman asli işine dönelim.
Yeni sezonda tekrardan ekranlarda görecek miyiz? Anlaşmalar.
Şimdilik bir şey yok. Ama olduğu zaman hemen konuşuruz zaten. Ama şimdilik hiçbir şey yok.
Bu sezon artık televizyonda olmayacak mısınız ya da dijitalde mi olmayı tercih ediyorsunuz?
Aa yok yok öyle bir şeyim yok. Öyle bir söylemim yok. Yapacağım. Tabii ki yapacağım ama işte iyi senaryonun denk gelmesini bekleyeceğim azıcık.
Ters bir rolde görür müyüz?
Ne güzel olur.
Oynamam dediğiniz bir rol var mı?
Yok.
Kendinizi en ters rolde nasıl bir rolde görürsünüz? Ya da ne olması lazım?
Vaktin var mı senin? Sabaha kadar konuşalım mı? <laughs>
Hadi yeniden 90'lara ışınlanalım mı? O da Bebek'te ama pek telaşlı nedense.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz Coşkun Bey? Ya. Abi siz her gün burada mısınız?
Bebek'te kahvehane kahvehane dolaşıp bir arkadaşını arıyor. Ama kimi?
Mustafa.
Burada çok dar.
Yok ya Mustafa Hoca beni Çok kısa
Coşkun Bey'in yazmadı sen.
Coşkun Bey nasılsınız?
ya ama aynen. Siz burada basın toplantısı gibi oldu ne?
Evet, nihayet durdu. Ne var ne yok hayatında acaba?
Sizleri seviyoruz ama şimdi yeni haber de yok bizde.
Sizde haber olmaz mı Coşkun abi? Ağzınızı açsanız haber. Mesela şu sosyal medya linçleri. Siz de yaşıyorsunuz ara ara. Ne diyorsunuz bu hususta?
Bakın sosyal medya şeylerine inanın geçiniz. Sosyal medyamız ben her söylemde vardır. Herkese derdim. Geçen de Hande Erçel'in bir şort önüme düştü. Aynı şekilde artık konuşacak durumda değilim diyor, ne söylesem büyük bir tepki alıyorum. Hakaretler alıyorum, küfürler alıyorum. Yani A desen O, A, B desen B, hiçbir şey söylemeden.
Bir de Bülent Ersoy'un playback yapan şarkıcıları topa tutma açıklaması vardı. Katılır mı kendisine?
Ben evet.
Bülent Hanım'ın bir açıklaması oldu. Bir erkek sanatçıya dem vuruyor da kim olduğunu anlayamadık biz.
Bilemiyorum. Ben hayatımda playback yapmadım. Playback de kullanmam.
Böyle bir tartışma da aslında playback yapanların haksız kazanç elde ettiğini söyler bazı sanatçılar da.
Kesinlikle kullanmam. Ya yani orada bir yorgunluk yok. Ben ödül gecelerinde bile bazen ödül verirler.
Ve bir şarkı playback okunur. Ben derim playback istemiyorum. Canlı olarak alırım mikrofonu. Ne ut var ne orkestra, hiçbir şey yok. Canlı olarak şarkı okurum. Ortalığı yıkar geçiririm. Çünkü şarkılarımız güçlü. Ben hatıram olsun bir okuyorum salonda. Herkes galeyan.
Yine Bülent Ersoy önceki gün küçük bir ekonomik otomobilin içinde görüntülenince dedi ki, ben lüksü seven kadınım, ekonomik olmayı sevmem. Bindiğim otomobil arkadaşımındı.
Bülent Ersoy'un dediğine katılıyorum. Ayrıca mütevazi bir arabayla da eğer gözükmüşse helal olsun ona diyorum. Benim de tarzım öyledir. <clears throat> Yani varlığımızı bu tür herkesin gözüne sokarcasına göstermeyen de anlamı yok. Benim zaten felsefem, Bülent Hanım'ın şu anda yapmış olduğu felsefe, o açıdan çok uyuşuyoruz. Helal olsun Bülent Ersoy diyorum. Ben de mütevazi bir arabaya biniyorum ben de.
Ekonomik oldunuz mu hiç? Bülent Hanım hiç ekonomik olamadım dedi.
Zaman zaman oldum, zaman zaman olamadım.
Son soru. Fanatik Cimbomlu Coşkun Sabah Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarına önce çağrılmış, sonra kadrodan çıkartılmıştı. Muzip bir muhabir ters bir soru soruyor kendisine.
Galatasaray'ın şampiyonluğunda sahne alacaktınız. Kalamış'ta sahne aldınız.
Evet.
Fenerbahçe camiası sizi çağırsa sahne alır mısınız?
Çağır. Tabii ki alırım. Niye almayayım? Tabii ki alırım. Beşiktaş 35 yıldır benim bestemi okuyor tribünlerde.
Eylül Tumbar ve sevgilisi Enes Koçak. Son olarak iki kaçak aşığı Bodrum'da bırakmıştık. Mavi sularda romantizmin doruklarındaydılar. Uzun bir süre Ege sahillerinde Bodrum senin, Marmaris benim gezdiler durdular. Ve önceki gün nihayet İstanbul'a döndüler. Yine el eleydi çifte kumrular. Serra Tokdemir. Herkes Ege sahillerine, İspanya, İtalya ve hatta Miami, Bali, Dubai'ye tatile kaçarken Pakistan'da tatil yaptı.
Çok güzel geçti bizim için. Özel davetler vardı. Reklam filmimizi çektik. Sonrasında yine aynı markayla London Fashion Week'e gittik. Orada reklam çektik. Orada yürüdüm. İlk kez podyumda yer aldım. Çok heyecan vericiydi benim için.
Bir çekim için gitmiş ama tatili de aradan çıkarmış. Nasıldı Pakistan? Yediğin içtiğin senin olsun. Sen bize Pakistan'ı anlat, Pakistan'ı.
Yemekleri çok güzeldi. Çok kalabalık. Gerçekten çok kalabalık.
O kalabalığın arasına girdin mi?
Şöyle çok gezemedim. Turistik bir yerlere gitmek anlamında soruyorsanız bunu yapamadım. Çünkü daha çok çalıştık ve eventlere katıldık. Alışveriş merkezinde tüm beni sevenleri toplamışlardı.
O ilgiyle karşılaştım. Oradan oraya, oradan oraya sürekli iş için koşturunca çok gezemedim.
Ece Gürsel, 2000'li yılların popüler mankeni, şimdilerde şarkıcı. Etilerde rastladık güzel şarkıcıya. Alaçatı modasını taşımış buralara.
Alaçatı'dan çıkmış gibisiniz.
Ay ya evet yani değil mi? Şıkır şıkır. Bunlar Alaçatı'dan değil ama öyle gibi görünüyor şu an.
Tam bir Alaçatı havası var şu an üzerinizde.
Şu an tam böyle aynen Ege'den gelmiş gibi görünüyor.
1 metre 82 santimlik popçu mu olur diyenlere inat, 1 metre 82 santimlik tabii ki popçu olur diyor ve ısrarla müzik çalışmalarını sürdürüyor Ece Gürsel.
Siz düşünür müsünüz böyle bir rap şarkıcıyla bir düet, böyle bir tarzınız var mı?
Ya ben istiyorum ya, istiyorum.
Sever misiniz tarzı şey?
Evet evet istiyorum kesinlikle. Güç birliği her zaman çok olumlu sonuçlar doğurur. Birlikten kuvvet doğar. Ben her zaman bunu söylüyorum. Bu bir rapçi olabilir, bir popçu olabilir, başka bir tarzda biriyle olabilir. Fakat bu yıl kesinlikle Ece Gürsel'i biriyle düet yaparken göreceksiniz. Var, öyle projeler var. Konuştuğumuz, flörtleştiğimiz projeler var.
İşleri tıkırında. Peki ya kalbinin işleri de tıkır mı diyoruz? Ne tıkırı? Tam takır kuru bakır diyor.
Son herhalde bir 17-18 yıldır mütemadiyen iş var. Mütemadiyen iş var.
Peki, aşkın eksikliğini hissediyor musunuz? Haliyle güzel bir kadınsınız. Yani şansını deneyenler oluyor mu? Sizi ikna etmesi zor mu bu?
<laughs> Şansını deneyenler illaki oluyor. Yani aşk hayatımızın tabii ki bir parçası. Yani onu tabii ki aksini iddia edemem. Ama uzun zamandır hayatımda kimse yok. En son 20'li yaşlarımda aşkı tattım ben ya. Ondan sonra aşk falan olmadı. Hep ilişkilerim oldu ama sevgi saygı çerçevesinde ilişkiler oldu. Bir kere ağladım, bir kere çok aşık oldum. Daha da artık ağlamam.
Sonra da diyor ki,
Zor bir insanım. Net.
Bu yüzden mi?
<laughs> Yani önce damat buna bu kadar net cevap vermezdim ama artık insanlar diyor ki çok zor bir insansın. Evet arkadaşlar, zor bir insanım. Çünkü işkolik bir insanım. Ben kıskanç değilimdir. Hiç sıfır. Sıfır yani. Yani hani benim zorluğum, benim zor olmam işimle alakalı. Yani benim hayatımda hiç aramam sormam. <laughs>